Merhaba arkadaşlar, Kerem'le Minecraft oynuyoruz. Hoş geldiniz. Bu 5. bölümümüz. Ve bir dungeon buldum. 5. bölümümüzde bir dungeon'la birlikte susuyorum. Dungeon'la birlikte karşınızdayım. Evet, bu çok iyi oldu. Bir örümcek dungeon'ıydı. Ve bunu bulduğum size göstermem gerekiyor. Yani göstermek istiyorum ama hani bunu ne bileyim, onu da açamadım yani. İp çıktı işte, eğer şunlar çıktı, şu buğdaylar. Sonra kova çıktı işte, et çıktı. Ayrımlarım zaten her zaman vardı. Yosunlu taş. Buradan topladım. 39 tane. Buna çok şık. Çok büyük bir maden buldum. Evimi tamamladım. Biliyorum bunları size göstermedim ama göstermek isterdim ama yani olmadı. Ah, düştük. Oğlum kaybolduk lan. Kayboldum ya. Aşağı indim buralara. İndik de. Buralarda ne var ne yok bilmiyoruz ki. Şuradan yapacağız. Evet. Az daha buluyorum. Ah. Ama burada altın altın bir şeyler buldum. Bunları toplamadım. Şunu topladım. Altını neden toplamadım? Çünkü bir şey yaramıyor yani. Item'ını yapsanız bile iki vuruşta kırılıyor yani. Ben hiç sevmiyorum altını o yüzden. Saat falan yapılıyor ama saati ne yapacağım? Bu arada Rei's Minimap, Reis mi? Ne bileyim. Reis mi yazılıyor? Yani Rei's Minimap indirmeye çalıştım. Yani indirdim ama kuramadım. YouTube'dan izledim falan ama beceremedim işte, ne bileyim. Ama kayboldum. Yine herhalde tek çare olarak tepeye kazacağız ama onu istemiyorum. Çünkü <laughs> istemiyorum yani. Kaybolduk inşallah. Evet, çıksam belki bulurum. Daha da yanmayayım. La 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 la. Baran isimli arkadaşım bir sayfa kurdu. Orada işte benim videolarımı ve onun videolarını görebilirsiniz. O çok daha farklı konuların videolarını çekebilecek. Benim elimde bu şans yok. İşte öyle yani. Benim videolarım olacak. Hem de onun videoları. Linkini atarım videonun altına. <clears throat> Yani artık bir sitemiz var. Ama çok güzel bir site değil yani. Uyduruktan. Ha işte birkaç arkadaşım da demiş öyle. Bu ne böyle? Ne biçim yapmışsınız? Lan sana ne lan? Sana ne? Sana ne? Ben böyle yapmak istedim. Gerçi ben yapmadım. Baran yaptı. Ha, bu arada Baran da artık video çekmeye başladı. Minecraft'ın ikinci bölümünü yüklemiş. Yok, ikinci bölümündeydi yani. İşte ikinci bölümünü yüklediğini gördüm. Onu da izlerseniz çocuk. <laughs> Yani biz belki onunla birlikte video çekebileceğiz. Ama çok zor olacak bizim için. Çok uğraş veriyor. Uğraştırıcı. Ya kayboldum ya. Çıldıracağım ya. Buralara ne ara geldim? Bayağıdır da oynamıyorum. Unuttum. Uzun bir süre çekmedim, koymadım video falan. Nedeni de neden işte öyle çekmedim. Canım istemedi. Canım istemiyorken video koyduğumda onda bir illa bir böyle şey çıkıyor yani. Bir ipnelik oluyor yani. Aha buldum galiba. Hoppa, o ışık ne? O ışık, torç ışığı. Ha, bu arada bir kere şöyle şey açayım dedim. Ha, hani Easy bari kolay alayım dedim. Oğlum çıksana. Ha. Orada da bak bir madene indi. Bir iskelet çıktı karşıma. Tak bir kere vurdu, ben direkt çıktım şeyden. Buldum bu arada çıkışı. Direkt kapattım yani. Direkt barışçılı aldım. Abi savaşlar olmasın. Kimseler ölmesin. İnek cenneti. Evimi kaybettim. Evimi kaybettiysen bana saymam bunu. Ha ha gördüm. Yeee, evim evim güzel evim. Şu ayrımları pişirelim. Piş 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 piş. Üç, üç. Ha, işte böyle madenden madene geziyoruz salak gibi. Nerede bu evin girişi? Omo! Çok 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 çok. Ha öldü la. Nerede lan senin etin? Ama sevmiyorum sizin etinizi, yürüyün gidin. <gasps> Kapıyı açık bıraktım. Ulan kapıyı açık bıraktım diye korktum ben. Niye korkuyorum?
Yosunlu taş. Hepiniz gidin. Şimdicik. Siz şurada bir pişin abiler. Daha sonra arkadaşlar şimdi sükunet içinde gezeceğiz. Gezmeyeceğim. Alıyorum lan denize. Sizin için alıyorum arkadaşlar. Kolay da oynayacağım. Creeper yok mu Creeper? Yok mu buralarda bir Creeper mı Creeper? Yok mu? Allah'ım. Hı. Yok mu buralarda bir Creeper mı Creeper be ya? Baksana direkt acıkmaya başladım ama ya. Burada bataklık bir yer varmış. Neyse ben evime gireyim. Yani çok sıkıcı geçiyor bu videolar ama yani işte dediğim gibi 1.5'in tanıtımını şeyde yapacağım. Game mode'a geçip yapacağım. Çünkü bu tanıtım, gerçi bu tanıtım videosu değil ya. Tanıtım mı? Yani öyle işte tanıtım videosu yapacağım. Huni falan bir şeyler geldi ya. İşte onların ne işe yaradığını göstereceğim. Belki de göstermeyeceğim. 1.5 yenilikleri olarak kalacak yani adı mal gibi. Ona yanıyorum ben. Balta yapmışız. Torç yapalım biraz. Odunumuz yok ya. Bana ne? Her yer ağaç oğlum. Neyin bahanesi? Ulan 12 tane yaptık ya. Tamamdır. 5 tane herhalde idare eder beni. Şuradan çıkalım. Ağaç keseceğim biraz. Zemini aslında var ya. Şunu taşla mı kapasam? Ah. Kasma be. Ha işte o sayfada mod falan da var. O modları ekleyeceğim ben. Bir tane mutant şeysi var. Mutant bilmem ne işte. Bir tane de böyle sıçrıyorsunuz. Bir tane böyle toprak var ya karşında. Oradan atlıyorsunuz böyle. Üstüne çıkıyorsun onun GTA gibi. İşte Baran tanıtımını yapacak sayfamızın.
Neyse arkadaşlar, burada bitiriyorum. Bir dahaki bölümde söz burada karşılaşacağız. Ve artık bir tarım marım yapma vakti geldi herhalde. Bunları böyle burada. Neyse, ben bir dahaki bölümde seedlerle karşılayacağım. Kovamız var misler gibi. Kova önemli. Ya belki ben bilmiyorum, garip garip haritalar çekeceğim. Harita videoları falan da gelecek zaten. Mount Blade de çekmek istiyorum ama Mount Blade çekmek için yeterli zamanım yok.